Dün gerçekten olayın içine nasıl şekilde ondan da haberim yok. Ama bizi oyunlara getirip götüren safari aracının içinde, dışında, oralarda işte. Ogeday bir anda yükseldi ve konu ben bile değil ki Evrim'le tartışırken bir anda bana sıçradı. Yani şunu söylemem lazım. Şöyle başlamak istiyorum cümlelerime. Ogeday benim gerçekten çok sevdiğim, dışarıda da görüştüğüm, aynı kafeye gittiğimiz, ortak arkadaşımız olduğu bir isim. Ve Ogeday'ın, ya bizim annelerimiz beraber izliyor abi Survivor'ı. Haberleşiyorlar. Belki bizden çok görüşüyorlar. Öyle söyleyeyim yani. Mesajlaşıyorlar falan. Öyle bir arkadaşım yani. Çok da hakikaten severim yani. Ama dün gerçekten beni o kadar hayal kırıklığına uğrattı ki. Yani bilmiyorum yani. Bu sezon, önceki sezon gerçekten belki de en fazla hayal kırıklığına uğradığım an diyebilirim. Çünkü yani konu nereden bana geldi? Nasıl bu kadar şey içinde biriktirip bana kusmuş? Çok ayıp etti ya. Yani yanlış hatırladığımı söylüyorum eşleşmeyi. Aklımda kalanı söylüyorum. Ya kimsenin başına gelmedi mi? Yani bu yıl 2022 olmuş. Bir tek benim başıma geldi herhangi bir şey yanlış hatırlamak. Yani bu kadar samimiyete güvenmemek bu kadar kolay mı? Bana bunu söyledi ya. Samimiyetine güvenmiyorum dedi ya. Peki kardeşim canın sağ olsun. Ne diyeyim ben sana şimdi? Ya çok ayıp etti ya. Şimdi sayamayacağım dediklerini ama çok yanlış şeylerle beni yaftaladı. Biraz da iftira. Biraz da bayağı bir iftira.
Bu aslında 2 ayda, 1,5-2 ay içerisindeki bir birikimin son fitiliydi. Ve dün ateşlendi. Ve dün artık sadece anlat bakalım da bile şunu gördüm. Hep en çok anlatan, en çok bilen, en çok işte kimle iyiysem onunla eş olayım, onunla iyi gözükeyim de gördüm ya anlat bakalım da. Orada artık dedim ki yeter. Ve ben orada ateş başındayken söylediğim zaman dedim ki hani biz bunu konuştuğumuz zaman hatırlamıyorum kelimesi de beni zaten hani hatırlamama ihtimalin yok yani, anladın mı? Çünkü sürekli her seferinde biz oturduğumuz zaman sezonundan bahsediyor. Bunu attım, şunu şöyle attım, atışımız şuydu, ödülümüz şuydu, bunu yiyemedik, şunu yiyemedik. 3-4 sene öncesini hatırlıyorsan daha arasından 8-9 saat, 10 saat geçmemiş bir muhabbeti, iki kere yaptığım muhabbeti hatırlamama ihtimalin sorarım size ne kadar olabilir?
İstatistik tutması hoşuma gitmiyor. Performans bilincinde oynaması hoşuma gitmiyor. Bunları sevmiyorum. Kimseye iftira atmıyorum. Dedi dün bana iftira atıyorsun dedi. Ben niye iftira atayım ki sana? Arkadaşız ama burada her gün beraber olduğumuz için o da beni sevmeyebilir, ben de onu sevmeyebilirim. Bu platformda demek ki enerjimiz uyuşmuyor. Dışarıda devam ederiz etmeyiz, orası ayrı bir şey. Ama burada yapamıyoruz belki de bunu. Ama ne olursa olsun bench'te çıktığı zaman desteğimi sonuna kadar vereceğim. Onu da vermesi isterim. Vermiyorsa da canı sağ olsun. Takım oyunu olduğu zaman, onunla eşleştiğim zaman kazanması için elimden geleni yapacağım. Aynı şekilde onun da yapmasını isterim. Yani bence oyunun gerçek kuralı bu. Bunun dışındaki her şey efe tüfe.
Güne uyandıktan sonra Gökhan'a dün burayı yıkmak istediğimi söyledim. O da karşı çıkmıştı. Ama bugün tekrar yıkmak istediğimi söyledim. Madem yakamıyoruz yıkalım dedim.
Çok mu?
Şimdi sen artık plan dışısın. Çünkü benim yüzümden ceza almanı istemem. O yüzden sürgün nasıl yıkılır? Otur zevkle izle.
Engel olacağım.
Burayı yıkacaksın.
Hayır, yıkmayacaksın.
Engel olamazsın.
Engel olacağım.
Madem ki yakamıyoruz. Ve bu son sürgün ve benim bana ne?
Oğlum belki sürgün devam edecek. Nereden biliyorsun? Burası Survivor oğlum. Her an her şey değişiyor.
Yapsınlar bana ne? Yıkacağım burayı. Yenisini yaparlar. Yapacağım.
Oğlum zaten cezam var kaç tane?
E zaten dediğin gibi cezam var kaç tane. Daha kaç tane daha üstüne gelse ne olur?
10 tane daha gelse ne olacak?
10 tane ceza vermez herhalde. O kadar da değil.
Nereden biliyorsun?
Yani bu çok büyük bir suç değil tahminimce.